Ve şekilde açıldı. Eğer evrensel hukuk ilkeleri esas alınsaydı, iddianame Anayasa Mahkemesi'ne verildikten sonra bu davanın hemen ve temelden reddedilmesi gerekiyordu. Aslında bunun ilk işaretleri Anayasa Mahkemesi tarafından verildi. Yine Anayasa Mahkemesi bu davanın temelden yoksun olduğunu ilk kararında belirtti. Bu ilk karar iddianamenin iadesi kararıydı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının kapatma davasına, davası açmaya yönelik iddianamesi, ilk iddianamesi Anayasa Mahkemesi tarafından oy birliğiyle geri gönderilmişti. Gerekçe ise bunun temelden ve delillerden yoksun olmasıydı. Ancak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı daha sonra yeni bir iddianame hazırladığını belirterek yeniden Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi. Oysa bu iddianame de ilk iddianameden farklı değildi. Yine aynı şekilde temelden yoksundu. Yine iddialar delillere dayanmıyordu. Kısacası Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası insan hakları ve demokrasi standartları esas alınsaydı bu dava bugün konuşulmuyor olacaktı. Dolayısıyla bu dava hukukla açıklanabilecek bir sürecin sonucu değildir. Aksine tamamen siyasi saiklere ve hedeflere dayalı bir operasyonun parçasıdır. Dava açılmadan önceki dönemi hatırlarsak, Partili Cumhurbaşkanı'nın H D P'ye yönelik çeşitli suçlamaları ve hedef gösteren açıklamaları vardı. Daha sonra iktidarın küçük ortağı M H P bir kampanya başlattı. Partimize karşı bir kampanya başlattı. Partiye, partimize karşı kapatma davası açılması için tehdit ve şantaj içeren yoğun açıklamalar geldi İktidarın küçük ortağı M H P'den. Nitekim bu kampanyanın bir neticesi olarak dava sembolik açıdan anlamlı, manalı bir tarihte açıldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı iddianameyi Anayasa Mahkemesi'nde, Mahkemesi'ne on yedi Mart iki bin yirmi bir'de teslim etti. Yani M H P'nin kongresinin yapılacağı tarihten bir gün önce. Bu tür sembolik E, hamleler daha sonraki süreçlerde de devam etti. Özetle bu dava siyasi nitelik taşımaktadır. Bu davanın amacı demokratik siyaseti baskı altına almaktır. Bu davanın amacı H D P'yi tasfiye etme planlarını hayata geçirmektir. Oysa yine Türkiye'nin taraf olduğu evrensel hukuk standartlarına göre yargılama süreçleri hiçbir şekilde siyasi hedef ve saiklere dayanamaz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bunu açıkça yasakladığı gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bu konuda çok net kararlar vermiştir. Ve bu kararların en önemlileri de Türkiye'ye karşıdır. Yargının siyasi hesaplara alet edilmesinin tipik bir örneğidir H D P'ye karşı açılan kapatma davası. Dava devam etti. En son <clears throat> hazine yardımının yapılacağı banka hesaplarımıza bloke koyma kararı çıktı. beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde alındı bu karar. Bu kararın oy çokluğuyla alındığı zaten biliniyor. Kararın her açıdan hukuka aykırı, iç hukukun bütün temel ilkelerini ihlal edecek şekilde alındığını da çeşitli vesilelerle açıkladık. Hazine yardımının yatırılacağı hesaplarımıza bloke konma kararı tamamıyla ve apaçık bir şekilde anayasanın, kanunların ve Anayasa Mahkemesi'nin varlık nedeninin inkarı anlamına geliyor. Buna karşı itiraz hakkımız var. İtiraz, bu tedbir kararına karşı itiraz süresi dört Şubat'ta sona erecek. Bu ayrı bir süreç olarak değerlendirilmelidir. Ee, bununla ilgili kısa bir açıklamayı e, sonra akış içinde yine yapacağım. Değerli basın emekçileri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Anayasa Mahkemesi önünde on Ocak'ta sözlü mütalasını sundu. Şimdi geldiğimiz aşamada partimize sözlü savunma yapmak üzere süre tanınması söz konusu olacaktır. Ancak bugüne kadar henüz bize bir bildirimde bulunulmamıştır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının sözlü mütalası yazılı olarak bize tebliğ edilecek ve bize yine sözlü savunma yapmak üzere bir süre tanınacaktır. Şimdi bütün bu işlemlerin bugüne kadar devam etmesi ve davanın şu aşamaya gelmiş olmasının yarattığı çok ciddi sorunlar var. Bugünkü başvurumuzun konusunu da Türkiye'de bütün seçim sürecine, demokrasiyle ilgili bütün ilkelere büyük zararlar verme ihtimalini gözeterek Anayasa Mahkemesi'nden talepte bulunmamız oluşturuyor. Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız başvuruda biz bu davayla ilgili bütün muhakeme işlemlerinin on sekiz Haziran iki bin yirmi üç seçimleri sonrasına bırakılmasını talep ettik. Anayasa Mahkemesi bu davayla ilgili işlemleri durdurmalıdır. Nedenlerini ve gerekçelerini sıralayacağım. Bir iki bilgi daha aktarmam gerekiyor. Seçimler normal olarak on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Eğer başka bir karar alınmazsa bu seçimler için on sekiz Haziran iki bin yirmi üç seçimleri için resmi süreç on dokuz Nisan iki bin yirmi üçte başlayacaktır. Ancak yine çeşitli kulis bilgileri ve doğrudan iktidar temsilcilerinin açıklamaları on dört Mayıs'ın da seçim tarihi olarak düşünüldüğünü gösteriyor. Eğer seçimler on dört Mayıs'a alınacak olursa seçim süreci resmen on iki Mart iki bin yirmi üçte başlayacaktır. Ortada ciddi bir belirsizlik var. Bu belirsizlik H D P'yi bir kıskaca alma planından öteye hedefler içeriyor. İktidar bu davayı H D P'ye karşı bir şantaj aracı olarak kullanma niyetinde.
Bu tür şantajların H D P için hiçbir etkisinin olmayacağını elbette herkes biliyor. Bunu bir kez daha huzurlarınızda dile getireyim. Ancak sadece H D P değildir hedefte olan. Hedefte olan seçimlerin eşit, adil, demokratik bir şekilde gerçekleşmesi ilkesidir. Asıl hedef tahtasına konan bu davayla hedef tahtasına konan şey Türkiye'nin adil, özgür, eşit, demokratik bir seçim süreci yaşamasıdır. İktidar seçim sürecinin bu şekilde işlemesini engellemek için bu davayı kullanmak istiyor. Dolayısıyla burada meselenin H D P ile sınırlı kaldığı gibi bir düşünce çok ciddi bir yanılgı oluşturacaktır. Bütün partilerin seçimlere katılacak ve katılmayacak bütün partiler bu konuda duyarlı olmaları kendi sorumluluklarının, görevlerinin bir gereğidir. İktidarın bu operasyonuna karşı sadece H D P'nin değil, bütün demokrasi güçlerinin, demokratik ve adil bir seçim arzulayan bütün çevrelerin ve demokratik bir gelecek isteyen bütün yurttaşların tepki göstermesi gerekir. Bizler elbette iktidarın bu davayı şantaj aracı olarak kullanmasına karşı her türlü tedbiri alırız. Aldık da. Defalarca açıkladığımız üzere siyasi operasyonlara karşı siyasi tedbir ve hamle yapacak, e, alacak gücümüz, birikimimiz ve tecrübemiz var. Fakat meseleye sadece bu pencereden bakmak da yetersiz olur. İhlal edilen ilkeler Türkiye'de demokrasinin son kırıntılarını da ortadan kaldırma sonucunu doğurabilecek ağırlıktadır. Bu seçim Türkiye için tarihi bir nitelik taşımaktadır. İktidar kapatma davası dışında başka operasyonlarla da seçim sürecini kendi lehine dizayn etmeyi arzulamaktadır. Bunun için çok çeşitli hamleler yaptıklarına da hep birlikte tanık oluyoruz.
Bu davaya, bu davanın şu aşamada bütün muhakeme işlemleri açısından durdurulması talebimizin dayanaklarını da çok kısa açıkla, açıklamak isterim. Her şeyden önce hukuk devleti ilkesi bizim bu talebimizin en temel dayanağıdır. Çünkü bir devletin hukuk devleti niteliği taşıyabilmesi için hukuksal güvenlik ve öngörülebilirlik ilkesinin tam anlamıyla hayata geçirilmesi gerekiyor. Oysa şu an seçim sürecine girerken tam bir belirsizlik yaratılarak hem partimiz hem de bir bütün olarak seçim süreci belirsizliğe sürüklenmek isteniyor. Seçimlerin, daha doğrusu anayasanın ikinci maddesinin diğer bir temel ilkesi de demokrasi ilkesidir. Demokrasinin vazgeçilmez şartı seçimlerdir, ancak seçimlerin de gerçek anlamda demokratik sayılabilmesi için eşit, özgür, adil şartlarda yapılması gerekir. Bu şartlardan yoksun ortamda girilen seçimlerin meşruiyeti de çok ciddi bir şekilde sorgulama konusu olacaktır. Türkiye'de geleceğe dönük çok ciddi endişelerin ortaya çıkmasına yol açacaktır. Öte yandan yurttaşların seçme ve seçilme hakkını özgür bir şekilde kullanmaları hakkı da, ilkesi de bu belirsizlikle çiğnenmektedir. Anayasanın altmış sekizinci maddesi bu hakkı doğrudan doğruya güvence altına almaktadır. Anayasanın doksanıncı maddesi gereği uluslararası insan hakları ile ilgili uluslararası sözleşmeler, Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler ve onların bağlı organlarının içtihatları iç hukuk hükmündedir, yasalardan üstündür. Anayasa Mahkemesi dahil olmak üzere bütün makamları bağlar. Eğer AİHM içtihatları ve Venedik Komisyonu kararları dikkate alınırsa, dediğim gibi bu dava hiç açılmamalıydı. İddianame verildikten sonra derhal ve temelden reddedilmeliydi. Ama bütün bunlar siyasi baskı ve kampanya neden kampanyalar nedeniyle maalesef gerçekleşmedi.
Hazine yardımının yatırılacağı hesaplarımıza bloke konma kararına karşı itiraz hakkımız saklıdır. Yani Anayasa Mahkemesi yargılamayla ilgili, bu davayla ilgili bütün işlemleri seçim sonrasına bırakma kararı almalıdır. Bunun istisnası hazine yardımlarının yatırılacağı hesaplarımıza bloke konması kararıdır. Bu karara karşı itirazımızı dört Şubat'a kadar ileteceğiz. Anayasa Mahkemesi'nin de bu tedbiri kaldırması şarttır, gereklidir. Biraz önce saydığım ilkeler tedbir kararının da seçim sürecine iktidar lehine müdahale anlamı taşıdığını açıkça ortaya koymaktadır. Yani tedbir kararı da seçimlerin adil, özgür, eşit şartlarda yapılmasını engellemeye yönelik bir müdahaledir. Evet, tedbir kararı kaldırılmalı. Bunun dışındaki bütün muhakeme işlemleri seçim sonucuna bırakılmalıdır. Tekrar ediyorum. Bu dava H D P'ye karşı bir şantaj, seçmen iradesine yönelik o ipotek koyma operasyonudur. İktidarın amacı bu operasyonla seçimi kendi lehine dizayn etme ve seçimden istediği sonucu çıkarma, çıkarmaktır. Bunun Türkiye açısından hem bugün hem de gelecek açısından ne kadar ağır bir tehdit oluşturduğu da ortadadır. Anayasa Mahkemesi üyelerinin çoğunluğunun evrensel hukuk ilkelerine uygun ve vicdanlarına bağlı bir karar verecekleri inancımı korumak istiyorum. Bugüne kadar bu sözü hep söyledim, tekrar söylüyorum. Bu inancı son noktaya kadar koruma isteğim devam ediyor. Ancak iktidarın siyasi baskıları ve kuşatması bu kadar ağırken Anayasa Mahkemesi'nden nasıl bir kararın çıkacağı konusu da elbette çok ciddi sorular ortaya çıkarmaktadır ya da soru işaretleri yaratmaktadır. Bizler siyasi parti olarak sahip olduğumuz tarihsel ve güncel desteği ve birikimi bu seçimlere yansıtacak tedbirleri aldık.
Bu konuda siyasi olarak herhangi bir sorunumuz ve sıkıntımız yok. Ancak mesele bizimle sınırlı değildir. Bizim tedbirler almış olmamız bu davanın demokrasiye ve ülkenin geleceğine karşı bir ciddi operasyon niteliği taşıdığı gerçeğini değiştirmemektedir. Anayasa Mahkemesi evrensel hukuk ilkelerine bağlı davranarak, bağlı kalarak ve uygun davranarak dava ile ilgili bütün muhakeme işlemlerini on sekiz Haziran iki bin yirmi üç sonrasına ertelemelidir. Bunu en ivedi şekilde karar altına almalıdır. Her gecikme Anayasa Mahkemesi'nin varlık nedenini daha köklü bir şekilde sorgulama sonucunu doğuracaktır. Her gecikme yargının iktidarın siyasi operasyonlarına uygun hareket ettiği iddialarını çok daha güçlü bir hale getirecektir. O nedenle Anayasa Mahkemesi anayasadaki temel ilkeleri, evrensel hukuk standartlarını ve kendi varlık ve meşruiyet sebeplerini korumak istiyorsa talebimizi en kısa sürede olumlu bir karara bağlamalıdır. Bütün demokrasi güçlerine çağrımızı yineliyoruz. Bu tehdidin seçim sürecine ve Türkiye'nin demokratik gelecek umuduna yönelik bu ağır tehdidin herkes farkında olmalı ve buna uygun tavır koymalıdır. Evet değerli basın mensupları, dava ile ilgili bugün yaptığımız başvurunun içeriğini ve amacını bu şekilde özetleyebilirim. Varsa sorularınız onları da alabiliriz. Buyurun.
Deutsche Welle'den Kıvanç El. E, efendim tedbirleri aldık dediniz. E, olası bir kapatma ihtimaline karşı tabii bu seçim öncesi olması veya seçim sonrası olması mutlaka etkiliyor süreci ama e, işte Deva Partisi listelerinden seçime gireceğinize yönelik yine dün e, işte bazı haberler yansıdı. Hani bu yönde seçeneklerden biri de, tedbirlerden biri de bu mudur? Deva Partisi bu seçeneklerden biri midir? Ee, önce bunu sorayım.
E, diğer bir sorum da, e, şimdi burada seçim öncesi olası bir kapatma kararı çıkması durumu, tabii siz daha iyi biliyorsunuz ama e, Y S K listelerinin kesinleştirilmesinden önce veya sonra olması durumunda bir farklılık ortaya çıkıyor. Eğer Y S K listeleri kesinleştirdiğini varsayıp daha sonra bir kapatma kararı çıkarsa, buna yönelik de yani sonuçta Halkların Demokratik Partisi milletvekilleri bu listelere giremeyecek. Diğer listeler kesinleşmiş olacak. Buna yönelik de bir tedbir hazırlığınız e, var mı? Bu iki soruyu yönelteceğim.
Öncelikle her konuda tedbirlerimiz var, her konuda hazırlık yaptık. Bunların ayrıntılarını takdir edersiniz ki burada sizlerle paylaşamam. Deva Partisi ile ilgili haberler de bir spekülasyondur. Ne kurullarımızda konuşulmuştur ne de Deva Partisi yetkilileriyle e, heyetlerimiz arasında böyle bir gündem konuş, e, böyle bir konu gündeme gelmiştir. Dolayısıyla bu spekülasyonlar üzerinden değerlendirme yapmak da e, ciddi bir e, hata olur. E, bunun dışındaki e, soruyla ilgili söyleyebileceğim, bizler dava açılmadan önce hazırlıklar yapmaya başlamıştık. Hem dava süreciyle ilgili hem de muhtemel sonuçlarla e, alakalı çalışmalar yürüttük. Gücümüzün ve konumumuzun, rolümüzün ve sorumluluğumuzun farkındayız. Bu, soru, bu seçimlerde H D P'nin gücü aynı zamanda sorumluluğudur. Bu gücü, bu sorumluluk bilinciyle seçimlere en etkili şekilde yansıtmak da görevimizdir. O nedenle gerekli tedbirleri aldık. Bu konuda bizim herhangi bir sıkıntımız yok. Meselemiz davanın demokrasiye, seçimlere ve geleceğe yönelik bir siyasi operasyon olarak kullanılmasının önüne geçmektir. Başka soru var mı? Buyurun.
Ee, Ben seçimlerle alakalı bir soru sormak istiyorum hocam. Şimdi e, biliyorsunuz H D P adayını e, çıkartacağını söyledi. Şunu sormak istiyorum. Seçimler ikinci tura kalıp H D P'nin adayı kalmazsa ve iki aday da H D P'nin on bir maddelik tutum belgesiyle uyuşmuyorsa e, H D P boykot meselesini gündemine alacak mı? Teşekkür ederim.
Şimdi e, bu tür sorulara verdiğim cevabı aşağı yukarı aynı şekilde tekrar edeceğim.
Bu kadar şartlı bir soruya cevap vermek açıkçası benim alıştığım yöntemle hiç bağdaşmıyor. Biliyorsunuz işte e, akademide uzun yıllar geçirdim. Ancak siyaseten de doğru değil bu tür soruları alıp şimdiden tartışmak. Gördüğünüz gibi en az üç tane sağ ekiyle biten belirlemeniz var. Yani şartlı cümleniz var. Biz şimdiki süreci düşünüyoruz ve yine bu sürecin nasıl şekilleneceği konusunda çalışmalarımızı bütün titizliğimizle yürütüyoruz. Diğer meseleler zamanı gelince değerlendirilir. Başka? Buyurun.
Medyascope muhabiri Berfin Bayır. E, H D P olarak Cumhurbaşkanı adayınız belli mi? Parti bileşenleriyle bu konuyu konuştunuz mu?
Cumhurbaşkanı adayını belirleme çalışmaları devam ediyor. Partimizin çok değişik kurulları var. Ee, Türkiye'nin e, belki de dünyanın en özgün partilerinden biriyiz. Elbette kendi doğrudan kurullarımız, parti meclisi ve M Y K'mız var. Ancak bileşenlerden oluşan bir partiyiz aynı zamanda ve şimdi de bir ittifakımız var. Bütün bu çalı bir de seçim koordinasyonu kurulu oluşturduk. Bütün bu e, saydığım bileşenlerin ve çevrelerin, yani ittifaklar hariç temsilcilerinin yer aldığı bir kuruldur bu. Çalışmalar sürüyor. Çeşitli demokrasi çevreleriyle istişareler de yürütüyoruz. Tabanımızla da sürekli fikir alışverişi içindeyiz. Bu sürecin çok uzayacağını zannetmiyorum ancak çalışmaların olgunlaşması için de bir süreye daha ihtiyaç var. Bugün M Y K'mızda bu konuyu yeniden ele alacağız. Buyurun.
Tele bir'den Burcu Yıldırım. Ee, şimdi gündem seçime kilitlenmiş durumda. Herkes e, bunu konuşuyor ancak e, iktidar da siyasi polemiklerle biraz olsun çevirmeye çalışıyor ama halkın gündeminde yoksulluk, şiddet, açlık e, ve birçok problem var. Aslında bunların hepsinin de e, seçimde belirleyici olacağı e, ifade ediliyor. Siz hem H D P olarak hem de Emek ve Demokrasi İttifakı olarak, bu Emek ve Özgürlük e, İttifakı olarak bu alana e, epeyce e, konu ediniyorsunuz ve e, söz söylemeye çalışıyorsunuz.
Özgürlük.
Şimdi hem baskıların e, çok fazla yoğun olduğu ortamda hem de kimi zaman işte iktidarın e, ve diğer partilerin de e, işte oy alabilmek için seçmenin gönlünü e, kazanma noktasında girişimleri oluyor. Bu tezatlık e, karşılığını nasıl bulacak? Buraya dair ne söyleyebilirsiniz?
Çok e, hani uzun bir cevap vermek gerekmiyor sanırım bu soruya. E, H D P bütün baskılara ve kuşatmalara rağmen çalışmalarını Kararlı bir şekilde yürütüyor ve büyümeye devam ediyor. İttifaklarını oluşturuyor. Ee, ülkenin bütün sorunlarına çözüm önerileri oluşturuyor ve bunları sürekli halklarımızla paylaşıyor. Elbette burada iktidar çeşitli hesaplar güdebilir, ancak bu hesapları boşa çıkaracak birikim de burada mevcuttur, tecrübe de vardır. O nedenle iktidarın oyunlarını, oyunlarıyla biz rahatlıkla başa çıkarız. Bütün demokrasi güçlerinin de aynı kararlılığı ortaya koyması halinde iktidarın bu seçimlerde bütün manipülasyon ve oyunlara rağmen kazanması imkansız olacaktır. Yani biz bu iktidarın kaybedeceği her türlü, bu iktidara kaybettirecek ve demokrasiye kazandıracak, Türkiye'nin tamamına kazandıracak her türlü çalışmayı kararlılıkla yürütüyoruz. Demokrasi güç, bizim dışımızda kalan muhalefet partileri ve bütün demokrasi güçlerinin de aynı kararlılığı sergilemesi halinde hiçbir oyun iktidara istediği sonucu sağlamayacaktır. Teşekkür ediyorum.
Efendim son olarak bu başvuruyu bugün yaptınız mı?
Bugün yaptık başvuruyu, evet yaptık.
Resmen yaptınız.
Teşekkürler.